Los Santos'ta olanı biteni sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bakalım güzide şehrimizde neler olmuş. Hazırsanız bültenimiz başlıyor. İlk durağımız Senor Buns. Şehrin sevilen yemek işletmesi o kadar sevilmiş bir hale gelmiş ki müşteriler kapıda sıra olur hale gelmiş. Beklemekten sıkılan bir müşteri de dayanamayıp arabasıyla mekana giriş yapmış. Bu anları bizlerle paylaşan Senor Buns patronu Trina Hanım durumdan memnun gibi görünüyor. Şehrimiz Los Santos bu olay hakkında yorum yapmaktan da kaçınmıyor. Bilen bilir ama biz yine de söyleyelim. Drive-thru böyle bir şey değil. Şimdi ise birkaç gündür şehirde ses getiren birini ele alacağız. Deniz İndibi. Deniz Bey babasını bulmak için çıktığı yolculukta elinde çayıyla Los Santos gemilerini gezen bir beyefendi. Zorlu bu yolculukta şehir insanından yardım almaktan çekinmeyen Deniz Bey yolculuğunun ne kadar zor olduğunu atmış olduğu tweetle bizlere gösteriyor. Hayat bizleri her geçen gün zorluyor. Ama Deniz Bey gibi yılmadan çalışmak, çabalamak gerek. Yapabilirsiniz Deniz Bey. Hayaller gerçek olur mu? Herkesin kendine göre bir cevabı vardır elbette. Fakat Los Santos'ta bir hayal gerçek oluyor. Şehrimizin güzide doktorlarından Balım Hanım eşine kavuşmanın vermiş olduğu sevinci tüm Los Santos'ta paylaşıyor. Bu mutlu ana Mine Hanım da bir yorum yapıyor ve Balım Hanım'ın sevincine ortak oluyor. Madem konu hayallere geldi diyen Can Bey ise yürekleri yakan bir tweetle bizlere hayatın gerçeklerini gösteriyor. Bir madalyonun iki yarısı gibi iki farklı gerçeğe şahit oluyoruz. Hastane sohbetlerini gidip görenler bilecektir. Şehrimizin hastanesinde fiziksel olduğu gibi ruhsal tedavi de mevcut. Hoş sohbet sandığınızdan çok daha güçlü bir ilaç. Hastane önünde yaşanan bir olaya geliyor sıra. Rüzgar Bey pembe ufak bir motorla kadrajlara yakalanıyor. Tabi bunu gören Tam Bey olaya kendi tarzında bir yorum yapıyor ve yüzümüzde bir gülümseme yaratıyor. Los Santos halkı eğlencesine kaldığı yerden devam ediyor yani. Geldik son durağımıza. Özgür Bey derin anlam taşıyan şu sözleri Los Santos'a armağan ediyor. Peki ay mı aşıktı güneşe yoksa güneş mi aya? İkisi birbirini mi kovalıyordu yoksa birbirinden mi kaçıyorlardı sevimsizce? Siz bu sorunun cevabını düşüne durun. Biz de o sırada bültenimizi kapatalım. Bir başka bültende görüşünceye dek sevgili Los Santos. Haberiniz yok mu? Barış sağlar.